Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi denklem çözme ve sendeyiz şimdi. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz basit denklemleri öğrendik. Tek bir amacımız vardı. Bilinmeyen eşittir sayı olacak. Bilinmeyen kaybolursa sonuç eşitse reel sayılar, değilse boş kümeydi. Ama tek bir amacımız var denklem çözmede veya basit denklemlerde bilinmeyeni yalnız bırakmak. Hemen bakalım denklemin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi terazinin sol kefesi. Hani buradan bahsediyorum terazi ama bir önceki videoda bunun açıklamasını yaptık, anlatımını yaptık. Lütfen izlerken önce onu izleyin. Yani basit denklemler konusu ve şimdi denklem çözmeye geldik. Şimdi terazinin sol tarafı diyoruz. Şimdi arkadaşlar tek bir amacımız var. Neydi amacımız? Hatırlatma yapalım. Bilinmeyen yalnız kalacak, bilinmeyen ve eşittir sayı olacak. Mantık bu arkadaşlar. Hemen sol kefeye bakıyorum. Bilinmeyenler bir arada, sayılar bir arada. Zaten öyle değil mi günlük hayatta? Sen şimdi elma ile armutu, hani bizde ilk öğretim der ya, elma ile armut toplanır mı? Toplanmaz. Niye? Elma armut diyorsun. Ama elma meyvesi meyve meyve desek o zaman iki meyve diyebiliriz. O yüzden harfler aynı olanlar toplanır. Sayılar sayılar kendi aralarında toplanır. Hatta mesela köklü sayılarla normal sayılar toplanmaz. O yüzden aynı kümenin elemanlarını topluyoruz. Bilinmeyenimiz bizim burada ne? 3x ve 2x. Ne yaptı arkadaşlar? 5x artı 11 eşittir 41 oldu. Şimdi artı 11 bilinmeyeni yalnız bırakacağım. Gönder karşıya. 5x eşittir 41 eksi 11 diye geçer. 5x eşittir 41'den 11 çıktı 30. Bakın x'im hala yalnız değil. Benim tek bir amacım var. Bilinmeyeni yalnız bırakmak. O yüzden her tarafı 5'e bölüyorum arkadaşlar. Bu arkadaş bunu götürdü. Burada x kaldı. 30 bölü 5'ten 6 oldu. O zaman doğru cevabımız nedir? Bursa seçeneği. Geldik ikinci soruya. Yine aynı mantık. Bilinmeyenleri yalnız bırakacağım. Hatta bana bakın iki bilinmeyen yan yana verilmiş, çıkarma. 5x'ten 3x çıktı diyorum. Hemen şöyle yazalım. 5x eksi 3x eşittir 18. 5x'ten 3x çıktı 2x. Karşısı 18. Her tarafı böl bakalım 2'ye. Bu bunu götürür. Hocam gerçekten tek bir mantık varmış. O da ne? Bilinmeyen yalnız kalacak. Şimdi sevgili arkadaşlar bu mantık ama hocam böyle sorular gelmiyor. Evet gelmiyor. Çünkü bunlar temel arkadaşlar. Bunu öğreneceksin ki o temelin üstünde koyabilirsin. Peki o temel dediğimiz ifade nedir? Daha zor değil arkadaşlar. Aslında mantık yine aynı mantık. Bütün denklemlerde tek bir kuralınız var. Bilinmeyen yalnız kalacak. Başka da bir şeyiniz yok arkadaşlar. Ve biz o yalnız kalan ifadeye de ne diyoruz? Denklemin çözüm kümesi diyoruz. Çözüm kümemiz kaçmış burada? 9'dur. Geldik 3. soruya. 7x eksi 3x, 7x eksi 3x eşittir 28. 7 elmadan 3 elma çıktı. 4 tane elma kaldı. Bakın 4x eşittir 28. Yalnız mı? Yalnız değil. O zaman yalnız değilse ne yapıyorum? Her tarafı 4'e bölüyorum arkadaşlar. Tak tak gitti. 4'e böldüğüm zaman 28 bölü 4 ne yapar? 7 yapar. Doğru cevabımız A. Cevabımız yok. Şunu hemen değiştirelim arkadaşlar. Bu 7 olacaktı.
Evet, bakıyorum. Kitapta da 7 olması lazım, öyle görüyorum. Şimdi ne kitabı diye soracaksınız. Arkadaşlar temel matematikle ilgili aklınıza takılan her şey, konu anlatımları. Bakın en basite iniyorum. Eksiği anlatıyoruz, bunu anlatıyoruz. Çünkü hiçbir matematiğiniz yoksa benim asla matematiğim olmaz demeyin arkadaşlar. Çünkü temel matematiği kaptıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelir. O yüzden bununla ilgili bir kitap çıkarma aşamasındayız ve bunun arkasından da 3 tane güzel testiniz geliyor bu konuyla alakalı. Onları da size bırakacağım. Tabii daha sonraları çözüm videolarında yayınlayacağız. Evet, geldik 4. soruya. 4x eksi 5 12 denklemin çözüm kümesi nedir? Hemen yazıyorum arkadaşlar. Bakın 4x eksi 5 eşittir 19. Eksi 5'i gönder karşıya. 4x eşittir. 5'i karşıya atarsam ne olur? 24 olur. 5 artı 19. Hatta şöyle yapalım. Yazalım. 19. Eksi 5 karşıya artı 5 geçti. 4x eşittir 19. 5 daha 24. Her tarafı ne yapıyoruz gençler? 4'e bölüyoruz. O halde bakın bu bunu götürdü. X yalnız kaldı. 24 bölü 4'ten 6. Yalnız mı yalnız? O zaman çözüm kümem bazen böyle verir, bazen ise 6 bu şekilde verebilir. Çözüm kümemiz 6 diyoruz. Allah Allah, 24, 12, 4, 6. Bunu da arkadaşlar şuradan hemen şey yapalım. Neden böyle oldu anlamadım. Evet, şurayı 6. Evet, şu D şıkkını 6 yapalım. Denizli seçeneği. Tabii geldik diğer bir sorumuza. Önemli olan burada çözümün nasıl gitti arkadaşlar. 5x artı 3x eksi 5 eşittir 35 denklemin çözüm kümesi nedir dediğimiz zaman 5x artı 3x eksi 5 eşittir kaça? 35'e eşit. Buradan arkadaşlar 5x 3x daha ne yaptı? 8x yaptı. Eksi 5 eşittir 35. Karşıya gönderiyorum neyi? Eksi 5'i. O zaman 8x eşittir 35 artı 5. 8x 40 oldu. Bakın bilinmeyen hala yalnız değil. O zaman her tarafı 8'e bölüyoruz. Bu arkadaş bu arkadaşı götürdü. 40 bölü 8'den cevabımız nedir arkadaşlar? 5'tir diyoruz. Geldik 6. ve son sorumuz arkadaşlar. 2x artı 7 artı 3x artı 5 eşittir 32. Şimdi 2x artı 7 artı 3x artı 5 eşittir 32. Şimdi sevgili arkadaşlar 3x 2x daha ne yapar? 5x yapar. Sadece bilinmeyenleri topluyorum. 5x. Peki hemen bakalım sabitlere. Artı 5 artı 7. Bu da ne yaptı? Artı 12 yaptı. Eşittir 32. Bilinmeyeni yalnız bırakacağım. O zaman artı 12 hop karşıya gönderiyorum. 32 eksi 12 artı 12 eksi 12 diye geçer.
5x eşittir 32'den 12 çıktı, 20 kaldı. X'imiz yalnız değil, her tarafı 5'e bölüyorum. Bu bunu götürdü. X eşittir 20 bölü 5'ten ne oldu arkadaşlar? 4 cevabımız. Yani Bursa. Çözüm kümemiz 4 oldu. Evet arkadaşlar, denklem çözümündeki ana mantık bu. Sizden burada şunu öğrenmenizi istiyorum. Hocam bilinmeyen yalnız kalmalı. Bilinmeyen eşittir sayı olacak. Bilinmeyen, tekrar söylüyorum, kaybolursa biz de buna ne diyoruz arkadaşlar? Sonuç doğruysa çözüm kümesi reel sayılar, sonuç yanlışsa çözüm kümesi boş küme. Ve bu bulduğumuz ifadeler denklemi sağladığı için, unutmayın denklemi sağladığı için bunun aynı zamanda çözüm kümesi bu denklemi sağlayan değerdir. Deneyelim isterseniz. Mesela 4 buldum. 2 kere 4 8 artı 7. 3 kere 4 12 artı 5 eşittir 32 olmalı. Bakalım 8 7 daha 15. 5 daha 20, 12 daha bakın 32 eşittir 32. Sağ kefe sol kefeye eşit oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.